Taha çok teşekkür ederim. Şizo! Şizo, Şizo, Şizo 34. ay Şizo. Cene Aras 11. ay, Minhen 7. ay, Plexus 5. ay, Serto 4. ay, Emirci 18. ay, 61 Half abone olmuş, Slonal 6. ay. Bir tane daha mı? Harbi mi lan? Bir tane daha mı izleyelim? Bak bu bayağı iyiydi. Bu bayağı iyiydi harbiden.
Ben gidiyorum.
Yetişkin olan olsun mu?
Nereye lan Tümay?
Avatar izleyeceğim.
Siktir git.
Oo.
Sallandı biletim bana bunu.
<laughs> O zaman son video, bu videodan sonra da oyun muymuş?
Beyin miymiş?
Tamam, ben sana.
İkinci hadi ikinci.
Sen bir video izle, ben getireceğim ekibi.
Willy Wonka'nın çikolata fabrikasını yaptım.
O da güzel.
Demin şeyde gösterdi ya, 50 gün 100 gün beklerken.
Evet, Evet, gittim fabrika yaptım falan demişti. Okey. Şunu izleyelim o zaman. Şunu izleyelim.
Willy Wonka'nın çikolata fabrikasını gerçek hayatta canlandırdım ve bu 10 kişiden biri bu çikolata fabrikasını
Dublaj hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel olmuş bu arada dublaj. Yani öyle rahatsız eden dublajlardan falan değil yani.
Alıp gidecek.
Rahatsız eden şey diyorsun değil mi? Böyle hani filmlerin dublajı olur ya.
Evet abi, öyle bir dublaj değil yani hiç.
Evet.
Bayağı iyi olmuş dublajlar.
İçeri buyurun.
Belgesel gibi gidiyor.
Harika eserime hoş geldiniz.
Aman tanrım.
Oğlum, çok güzel olmuş lan bu arada.
burası şeker ülkesi. Nehre bakın.
Bu kapı çikolatadan. Ha, kapımızdan bir ısırık alıyor.
Güzel.
Bu 10 yarışmacı atıştırmalıklarımızdan birinin içinde altın bir bilet buldukları için buradalar. İlk meydan okumamız için saklambaç oynayacağız. 1000 saniyeniz var. Gidip saklanın.
Ha, hadi gidelim. Harika.
1, 2,
Aa, tamam, gidip saklanmalıyız.
4,
Gidelim hadi. Aa, şu kolaya bakın. Aman tanrım. Hey dostum, marshmallow bölgesi. Bu da ne böyle?
201, 202, 203.
Peki ya bunlar? Buraya sığabilir miyim bilmiyorum. Görüşürüz.
Fabrika inanılmaz. Gerçek gibi gelmiyor. Kafam güzelmiş gibi hissediyorum.
Hey, burada, bu alanda ne var?
1000. Hadi gidelim. Willy Wonka'nın çikolata fabrikasının herhangi bir yerinde saklanacak olsaydım muhtemelen çikolata nehrine saklanırdım. Kontrol etmek içimden gelmiyor. Yani saklandılarsa kazanacaklar.
Pasta.
Hayır, hayır.
Hiç yiyemez miyim?
Açıkçası onu yönetecek ofisler olmadan çikolata fabrikanız olamaz. Burada kimse yok. Bu taraftan gidelim.
Elbette. Burada kimse
Çok güzel ya. Harika olmuş burası ha. Keşke ben de Willy Wonka'nın çikolata fabrikasına gitseydim, değil mi?
Kimseyi görmüyorum.
Burada da kimse yok.
Ve burası Volemşram odası.
Şimdi ne diyorsun?
Marshmallow'un tersten okunuşu.
Aa, tamam.
Jimmy, biz de seni arıyorduk Jimmy. Gerçekten harika bir saklanma noktası bulduk.
Ya hayır.
Aa, hayır.
Ve havalı giyinmiş adam.
Kovboy bu.
Hayır.
Pekala, bu taraftan dev şeker kamışına dikkat edin. Filmi izledin değil mi?
Filmi izledim.
Pekala, o zaman tekneye binmen gerektiğini biliyorsun.
Tekneye bin.
Nasıl diye sormayın ama bu deponun ortasına çikolata şelalesi olan bir çikolata nehri koyduk.
Hoşça kal Jimmy.
Hoşça kal Jimmy.
Şelaleyi ayırın.
Bunun duracağını sandım. <laughs>
Şelalenin ayrılması gerekiyordu ama sanırım işler karıştı. Bir sonraki meydan okumamız çikolata fabrikası tarafında. Ben buna ölümün şeker duvarı diyorum. Kulağa olduğundan daha korkunç geliyor. Evet, hoş geldiniz.
Kaya duvarına hoş geldiniz.
Chris'e gong verin. Şeker duvarında kalan son kişi elenir. Yarışmacılar hazır mısınız? Evet! Başlayın.
Başla başla başla.
Tamam. Ya biri çoktan düştü. Ah dostum, bu adam hızla yukarı çıkıyor.
Siktir. Abo.
İyi misiniz efendim? Hadi yukarı çıkalım.
Takdir ettim.
Şekere tırmanmayı nereden biliyor?
Ne dedin? Tamam.
Bir çikolata fabrikası için.
Bu normal bir ödül değil. Bu bütün bir çikolata fabrikası.
Düğmeye bas.
Evet.
Düğmeye bas, tamam şimdi.
Evet.
İşte böyle.
Tekrar.
Aa, yapamam.
Unutmayın, işin ucunda çikolata fabrikamız var. Aslında çikolata
Ben var ya direkt çıkardım ha Ayhan. Beni var ya kimse tutamaz daha.
Uçarak.
Uçarak çıkardım ben yukarı.
fabrikasına tırmanıyorsunuz. Kırmızı düğmeye basmalısınız.
niye tırmanırım ha?
Aman tanrım. Burası benim çikolata fabrikam olacak.
Aynen mi? Eyvallah kanka, sağ ol. Ne oldu? Bir dakika bir dakika. Neden aynen? Çıkamayacağımı düşünenleri bir görebilir miyim abi? Çıkamayacağımı bir düşünenler... Ben çıkamam mı sizce?
Bence net çıkarsın burada ya.
Oğlum ben burayı uçarım lan ben buradan. Tamam okey, öyle bir şey olursa, karşımıza gelirse siz de bu dediklerinizi bakalım ne yapacaksınız?
Başka bir şeye bas.
Bonibonların
Asansör olmasa eve gidemezsin sen.
Oy, Ağrıdı.
Gidemem. Gidemem, doğru söylüyor, gidemem.
Bir çikolata fabrikasına mal olmasına izin verme.
Yapamam. Hayır, olmaz. Hayır. Devam edebilirsin. Bu ikisi zirveye çıkamadı. Bu yüzden yapılabilecek tek mantıklı şey taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas, ateş. Üzgünüm.
Aldım.
Pekala, tebrikler. Çikolata nehrine gidelim. Şelalenin tekrar arızalanması ihtimaline karşı bir şemsiye.
Çikolatadan yapılmış bir nehrin kullanışlı olmadığı kimin aklına geldi?
Artık bir yarışmacı ayrıldığına göre ikişerli gruplar oluşturun.
Çok güzel gözüküyor bu arada ya.
Herkes partnerinden memnun mu? Evet. Tamam, sıradaki mücadele.
Tadını merak
Ve şimdi dünyadaki iki büyük çikolata yiyicisine sahibiz.
Evet, ben de tadını merak ettim harbiden.
Önümden çekil. Matt Stonie ve Joey Chestnut. Bir sonraki meydan okumanın demosunu gösterecekler. Çikolatayı çıkarın. Bu çikolatayı değil. Bu internetten sipariş verebileceğiniz çikolata. Ve iki yeni çikolata barımız var. Sütlü ve deniz tuzu çikolata. Bunu yemeği nasıl hızlandıracağımızı gösterir misiniz?
Kesinlikle.
Evet. Hey, hepiniz not alın.
Delilik bu.
Ben bu abiyi tanıyorum, bu manyak amına koyayım. Bu kaç bir işte yarım saatte kaç kalori alıyorum falan diye videoları var ya.
Onları izlerken kusacakmışım gibi hissediyorum.
Manyak lan bu.
<laughs>
Sanırım hepiniz ana fikri anladınız. Çikolata yemede sona kalan takım tabii ki elenecek. Yarışma başlasın.
Göreyim seni.
Meydan okuma resmi olarak başladı. İki kişi kaybedecek.
Çocuklar ne yapmanız gerektiğini gördünüz. Ağzınıza atın ve ardından ağzınıza suyla doldurun.
Çiğneyin ve yutun.
Çiğneyin ve yutun.
Su en iyi arkadaşınız. Devam edin. Devam edin.
Şu ana kadarki en büyük ilerleme.
Benim laktoza karşı alerjim var.
Bu bitter çikolata, sütlü çikolata değil yani.
İyiyim.
Evet.
İşin ucunda bir çikolata fabrikası var. Kilo vermek için çok uğraştım. Bu zarar
Ben burada da birinci olurdum ki.
verecek.
Sıcak olmaya başladı.
İyi misiniz? Kardeşim terliyorsun. Biri bana peçete verebilir mi?
Tamam.
İlk resmi kazananlarımız. Bunu yutana kadar teknik açıdan kazanmış sayılmaz.
İlk kazananlarımız belli oldu.
Kimin kazandığı önemli değil. Sadece kimin kaybettiği önemli.
Bak burada haklısın.
Hadi yapabilirsin.
Şu takım son sıradaydı. Şimdi geri dönüp sizi yenecekler.
Bol vaktiniz var. Sadece onu yutmaya odaklanın. Ağızlar açılsın. Hey!
Evet. Evet.
Bu ikili yaklaşıyor. Şimdi ya da asla.
Bitirmek üzereler. Beyler hemen şimdi hızlanmalısınız.
Geri çarp.
Hemen.
Chris onlar
Son parçalarını çiğniyorlar.
Şu anda son parçalarını çiğniyorlar.
Yutsana. Onu da yutup kazanabilirsin.
İyi ki temizlenecek. Ağızları açık görmemiz lazım. Ağızları açık.
Pekala, ağzı boş sana kalmış.
İndir indir indir. evet, Anladım.
Ağzı boş. Bitirdiler.
Evet.
Lan nasıl yemediniz lan?
Oğlum onlar nasıl yemedi lan?
Nasıl yemediniz? Allah belanızı vermesin be. Rezil ettiniz lan şişkoları. Vallahi rezil ettiniz bütün şişkoları ha.
Çok yakın.
Çikolata inanılmaz ama bir porsiyon. Aman tanrım, olamaz.
Çikolata nehri.
Ayıp size be.
Hoşçakalın.
Yarım kilo çikolata yedikten sonra çikolata nehrinde olmak nasıl?
Bilmiyorum.
Videonun sonunu mutlaka izleyin çünkü aklınızı başınızdan alacak özel bir sürpriz konuğum var. Ve şimdi finale kalan 6 yarışmacı dışarıda. Göz bantlarınızı çıkarıp sağa bakar mısınız? Bu dünyanın en büyük kola şişesi.
Vay canına.
Güzel sponsor Ayhan'ım. Güzel sponsor. Yapıştır.
Evet.
Chandler bastonumu tutar mısın?
Evet.
Ve işte başlıyoruz. Düzenleme güzel.
Ben buraya nasıl çıktım?
Dünyanın en büyük nane şekerini dünyanın en büyük kola şişesine indirirseniz kazanırsınız. Bu binayı sakın unutmayın. Her şey hazır.
Bu yarım milyon dolar.
Pekala eğer daha fazla değilse.
İçine, şişenin içine.
Evet, şişenin içine.
Hayır, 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 hayır.
Abicim o nasıl bir atış ya?
Bakalım Chandler'a bunu kaç kez söyleteceğiz. Bunu yaparsanız ödülü kazanıp kazanmayacağınız belirlenecek. Unutmayın çocuklar.
İlk deneme. Şimdiye kadarkilerin en kötüsü.
Ve onlar bunları atarken benim size Honey'den bahsetmem gerek.
Hadi zeki çocuk.
Ah, şişeyi vurmadım bile.
Hepinizin çikolata barlarımızdan yediğinizi biliyorum ama kaçınız Honey'i denediniz?
Ben aslında çok severim.
Gerçekten mi? Aldınız mı?
Evet.
Güzel. Honey temelde tüm cihazlarınıza yükleyebileceğiniz ücretsiz bir tarayıcı eklentisi. Ve yaptığı şey...
Ay, yakındı
Aman tanrım gerçekten yaklaşıyorsun. Acele etmen gerek. İnternetten ödeme yaptığınızda kupon kodları için interneti otomatik olarak sizin için tarar ve uygular. Ve aşağıdanız hepsi bu kadar. Televizyonu size bırakırım.
Kalmasına izin verecek misin?
Evet. Pekala hepsi bu kadar. Teşekkürler Hani. Ve hani sadece televizyonlarda tasarruf etmenize yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda en sevdiğiniz internet sitelerinden de tasarruf etmenize yardımcı olur. Ayakkabı, elektronik eşya, hatta çikolata satın aldığınızda. Hani size paradan tasarruf etmek için orada olur. Ücretsiz ve kurulumu kolaydır.
Ay! Oğlum çok yakın lan.
İçeri ve dışarı.
Vallahi girdi. Vallahi girdi. Ananı sikeyim.
Gidelim hadi. Gidelim.
Evet millet, şunu unutmayın. Çikolata fabrikasını kim kazanırsa atışı yapan o olduğu için kimin eleneceğini o seçecek. Buradaki 5 kişiye bak.
Olamaz.
Çok zor.
Yani istersen sen olabilirsin.
Hayır, sanırım bunu pas geçeceğim.
Ben burada rakibimi elerdim.
En iyi olanı değil mi? En böyle sportif falan gördüğünü.
Evet, evet. Hayır, sportif değil, en akıllı olanı elerdim ben. En zeki o en zeki olarak gördüğümü elerdim yani.
Evet, sportifler akıllı değil mi demek istiyorsun?
En böyle sportifine bakmazdım.
Eric, üzgünüm.
Aa, lanet
Bilmiyorum dostum.
Gözlüğü bak akıllı gözüküyor harbiden.
Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun. Çikolata ne? Bu fırlattığın naneli şekerlerin daha küçük bir versiyonu.
Eray'ı elerdim, evet. <laughs>
Ve tam buraya bakarsan işte som altın nane şekeri. Hadi bakalım, fabrikadan çıktığınızda satabilirsin.
Bunu kazansan iyi olur artık.
Üzgünüm dostum, üzgünüm.
Bunun nereye gittiğini merak ediyorsanız ben de bilmiyorum. Sıradaki meydan okuma. Şimdi şekerlemelerle kaplı bir odadayız. Yere dalın.
Oh!
Acıttı mı bu?
Hayır, hiç acıtmadı.
Ve şunu söylemeliyim, alev püskürtücü konusunda sana güvenmiyorum. Biraz daha böyle durur musun lütfen? Ve her yarışmacının önünde küçük bir naneli atlı karınca var. Hepiniz bunun üstünde durun. Zorluk resmen başladı. İlk düşen kaybeder.
Peki kendini kötü hissediyor musun?
Kendimi berbat hissettim.
Tamam, çekil o zaman.
Hayır, olmaz.
Yapabilirsin. Ben... Hayır, hayır, hayır.
Şu anda dönmüyorlar. O zaman bunu buraya <laughs> Evet.
Acayip eğlenceli.
Biraz dönüyorlar ha. Herkes için nasıl?
Evet, çok eğlenceli.
Şimdiye kadar iyi.
Şimdiye kadar çok iyi.
Sanırım onunla dalga geçiyordu. Hızlandırmamı ister misin?
Hadi yap bakalım.
Pekala, hızlandırıyoruz. Şimdi daha hızlı dönüyorlar. Döndüklerinde video oyunlarındaki seçilmeyen karakterlere benziyorlar.
Burası birazdan kusmuk fabrikası olur bu arada, onu söyleyeyim.
Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Eğer adım atarsanız, işte bunu yaparken sağa adım atın, size yardımcı olur. Dönmek zorunda olmadığınız için sadece yerinizde adım atabilirsiniz.
Jimmy'ye güvenmeyin. Buna güvenmiyorum. Korkutucu görünüyor.
Abo.
Hayır, olamaz.
Abo. Abo. Abo.
Bu neden kafama çarptı benim?
Dışarı çıktığı için size daha yüksek hızı göstermek istiyorum çünkü buna çok para harcadım. Vay, şuradakine bakın. Nehre doğru.
Ayak parmaklarımı hissedemiyorum.
Nehre doğru. Tekneye binmeden önce her birine birden dörde kadar bir numara vermeni istiyorum. Bir numara
Burada osurur muydun? Ya ne alaka, ne alaka? Saçma saçma sorular sormayın ya chat.
kim?
Niye abi böyle bir şey aklına geldi? Niye bunu merak ettin ki durduk yere? Burada osurur muydun ne ya? Florax'en gördüğün can kutlu olsun. Kete Mecaja abone olmuş. Şevki Can Karakaya 8. ay. Black Dreams 6. ay. Blindness 2. ay. Can Helsing 12. ay. Mura 10. ay. Mert Yurt 2. ay. Tetis World 8. ay. Bu arada arkadaşlar bugünkü maçı saat 7'deki maçı FIFA'ya gireceğiz. Ben oynamayacağım. Bota oynatacağız. Bakalım ne olacak. Şu videodan sonra onu yapacağım. Ondan sonra Feyn'e geçeceğiz.
Tamam. 2 numara kim?
Justin.
Merak ediyorum bakalım. Merak ediyorum bakalım.
3 numara.
Ryan.
Düzen sırasına göre mi gidiyorsun?
Aynen öyle.
Aa, çok ucuz. Pekala, tamam, tekneye bin.
Yol için son bir tatlı ikramı dostum.
Aa, teşekkür
Boş işler. Okey kanka, bir dakika o zaman. Dur.
Bir dakika. Devam.
Ederim. İçine düşüşü izle.
Fabrikasını kimin kaybettiğini belirleyebilir. Bunun neden olduğunu gösterelim. Arkamda 4 tuvalet var. 3'ü gerçek, biri pastadan. Pastayı kim seçerse o elenecek.
Haklılarsa hatalı mı olacak?
Hayır, yanlış olanla ilgili haklı olmak zorundalar. Şaka yapmıyorum. O tuvaletlerden biri tam olarak pastadan yapılmış ve kim o tuvaleti seçerse çikolata fabrikasını kaybeder. Her şeye bir numarayla başlayacağız. Göz bandınızı çıkarın. 5 saniyemiz var. 5, 4, 3, Pekala, 2 numara.
2.
İlk kim sıçacak mı bu?
Tuvaleti seçiyorsun. Önünde dur ve bu tarafa bak. Şimdi yanımızda 2 numara var.
Evet.
Hazır mısın? Göz bağını çıkar. 5, 4, 3,
Kek olanı yakalayan kaybediyor.
Ha.
1.
Tamam.
En sağdaki kek bu arada.
Görelim seni. Pekala, geriye sadece 3 ve 4 kaldı. 5.
Ben pastayı yer yarrağa otururdum.
4, 3, 2,
Bence 3 kek ya.
Ayhan sen pastaya mı otururdun? Yarrağı mı yerdin yoksa yarrağa oturup pastayı mı yerdin?
Pasta yerdim ben ya.
Yarrağa otururdun yani.
Onu demiyorum ben, pasta yerdim diyorum sadece.
3. Tamam, 3 numaralı tuvaleti mi seçtin? Sana söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama sadece tek bir tuvalet kaldı. O yüzden gidip önüne yürü. Bu tuvaletlerden 3'ü gerçek, biri pastadan. Oturabilir misiniz?
Aga be.
Üçmüş.
Evet millet, onun tuvaleti pastadan yapıldı.
Olamaz dostum.
Aman tanrım, bir baston.
Baston artık yok. Hiç pastadan tuvalet yaptınız mı bilmiyorum ama bu inanılmaz uzun sürdü. Yani lütfen abone olun.
Sifonu çekebilir misin?
Anlaşmayı biliyorsun. Köprü üstünde.
Benden daha iyisin dostum.
Aman Arizona'da iyi eğlenceler.
Kazanacaksan bir noktada gitmen gerekiyor.
Yakında aşağıda görüşürüz.
Aman tanrım. Ya bunun sağlıklı olup olmadığını bilmiyorum.
<laughs> Merak etme Jimmy, tekne kaptanı olmak çocuk oyuncağıdır.
Ve hanginizin bu
Chat kim kazanır? Bilenler söylemesin. Bilenler söylemesin. İzlemeyenler söylesin sadece. Sizce kim kazanır? Bence üçü de kazanabilir amına koyayım.
4.
Hiç böyle bir şey alamadım. Öyle bir vibe alamadım yani.
Çikolata fabrikasını bırakıp gideceğinin belli olacağı son bir meydan okumamız.
Evet, bana da bir favori gibi geliyor ama bazı oyunlarda direkt yok olabiliyor yani.
Bu üç yarışmacımız kalmış durumda. Ve hanginizin çikolata fabrikasını kazanacak kadar iyi olduğunu göreceğiz.
Chat de bir diyor mesela.
Hadi Gordon Ramsay, arkanı dön.
Aa, olamaz, aman tanrım.
Nasıl gidiyor dostum? Ve muhtemelen tahmin ettiğiniz gibi son meydan okuma yemek pişirmek. Ve Gordon Ramsay'nin değerlendirmesi için 45 dakika içinde bir tatlı yapacaklar. Görünüşü ve tadına göre karar verecek.
Evet, tamam.
İşin ucunda bir çikolata fabrikası var, unutmayın. Normalde yemek programı yapmam. Şimdi ne yapacağız?
Bu onlar için zor olacak. Bu arada final için 45 dakika içinde pişirmen gerekiyor.
Evet.
Abi dublaja baksana ya.
Değil mi?
Bu süre çok...
Gordon Ramsay değil Uğur.
Rastgele bir sayı uydurdum.
Tamam. Tanrım nasılız?
Hiçbir fikrim yok. Ben sadece Malzemelere bakıyorum ve bunların ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Bir fikrin yok mu? Yani bu tarifi daha önce yapmadın
Nasıl yemek yapılacağını bilmiyorum. Deniyorum.
Az önce düşündüğüm bir cheesecake'i yapmam lazım. Muhtemelen bunu ocağa koymalıyım.
Fanfeti pastayla başlıyorum.
Ne kadar çikolata koyacaksın?
Çikolatayı fanfeti pastanın dışında tutacağım. İlerleyen zamanlarda girecek.
İlerleyen zamanda mı? Çok zamanımız yok. Sadece 45 dakikamız İyi misin?
Şu an biraz stresli. İyiyim, iyiyim.
Her şeyi çok daha yoğun hale getiriyor. Buna bayıldım.
Tatlı ne? Bana bak. Henüz bir şey yapmadın.
Farklı olan birkaç tane var. Yani ben...
Farklı olan ne? 45 dakika içinde mi?
Evet ben...
Aynı anda konuşup iş yapabilir misin?
Evet, muhtemelen yapmalıyım.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Pekala.
Hadi gidelim. Dürüst olmak gerekirse ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Çok iyi darlıyor ya.
Gordon devraldı ve gerçekten eğlenceli.
20 dakikadan biraz fazla kaldı. Yarısı gitti çocuklar. Muhteşem bir çikolata fabrikasının yarısı. Hadi bakalım.
Çikolata fabrikasını aldığında onu benden satın almak ister misin?
<laughs> İlk önce ne yapacağına bakacağım.
Aa biliyorum, farkındayım.
Tanrım, ukalalık. Ödülü kazanıp kazanmayacağınıza o karar verecek.
İyiyim, iyiyim.
Hey.
Evet.
Gazı açın.
Sanırım açmam gerekirdi.
Tanrım.
Daha önce brownie yapmayı biliyor muydun?
Biliyordum ama tarif olmadan değil. <laughs>
İşte başlıyorum. Zaman geldi. Bunu buraya getirmeliyim.
Tabanı yakıyorsun. Taban yanıyor.
Ha, olamaz, haklısın.
Haklısın. Ona dikkat et.
Hafif bir alev. Bu 20 santim uzunluğunda gibi.
Marshmallow'un böyle çırpıldığını sanmıyorum.
Bilmiyorum. Yine de öğreneceğiz.
Aman tanrım, buraya gelme.
Ne yaptın o?
Gordon.
Orada ne yaptın?
Bilmiyorum.
Görünüşe göre onu pişirdin. Yedin ve sonra arkaya attın.
Ah dostum.
Sanırım Gordon nöbet geçirmek üzere.
2 dakika.
Hey, bunu yakmamı ister misin?
Hayır, daha değil.
Tamam peki şimdi.
Bu neydi lan öyle?
Yarışmacıları taciz etmeyi bırak.
Gordon'un isteyeceği şey çok çaba sarf etmiş gibi görünmeyi becermek. Yani şeflerin duymaktan hoşlandığı kelimeleri kullanmaya başla. Şekerlemeleri buraya koydum çünkü çikolatayla gerçekten çelişiyor ve gerçekten de...
Bitirin. 15 saniye kaldı.
Acele et.
Aman tanrım.
10, 9, 8, 7, 6, gel Christian. 5, 4, 3, 2, 1. Ve durun, eller yukarı.
Pekala, bitti, Bitti. Gordon şimdi 3 tabağı da değerlendirecek. Onlara görünüşe ve tadına göre 10 üzerinden puan verecek. Sonunda en yüksek puanı alan kişi çikolata fabrikasını kazanacak.
Justin, tabağını tarif et.
Bu bir koni üzerindeki kayalık yol. Üzerine marshmallow erittim. Altta marshmallow vardı çünkü alt kısımda ne yapacağımı bilmiyordum.
Bundan daha kötü görünen ne var bilmiyorum. Alttaki veya üstteki. Yani bana biraz yavan görünüyor.
Bunu anlıyorum.
Düşürmüşsün gibi görünüyor. Buna 10 üzerinden 5 vereceğim. Tamam. Vay canına. Biz nasıl bu talimatlarla mı geliyoruz?
Evet. Ve bir sürü kin.
Aa. Pekala.
<laughs> Sen bunu 5.
<laughs> 5.
Tamam.
Yani Pekala 20 üzerinden 10 puan var.
5 mi? Toplamda 10. Burada bir bomba patlamış gibi görünüyor.
Sadece bu da değil. Önceden harika görünüyordu ama son anda bir şekilde tüm yaptığını mahvetmeyi başardı.
Üstte erimiş krem şanti var.
Harbiden ne oldu oğlum buna?
<laughs> Ama artık yok.
Bu iyi de amına koyayım.
Daha sonra çikolata kaplı marshmallowlu Hindistan cevizi kaplamanın üstünde karamelize muzlarım var.
Dur kelimesini hiç duydun mu? Az ama öz.
Ben de aynı şeyi düşünüyordum.
Yani görsel olarak berbat durumda. 10 üzerinden 3.
Tamam.
Tadalım bakalım. Sıvı olan ne? Neden tamamen sıvı dolu? Ne yaptın?
Şurup taştı ve sonra da çok fazla oldu.
Güzel mi?
Hayır değil. Biliyorum değil.
Buraya ne koydun? Ben buna 5 vereceğim. Evet 5.
Tamam, kazanma şansın yok yani.
Teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi. Sizinle tanışmak gerçekten güzel.
Aynı şekilde.
Aa, ne güzel bir ruh. Biliyor musun, sırf bunun için geldiği için ona 10
Hey.
Vay
dostum, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet ama kaybettin. Görüşürüz.
Hoşça kalın çocuklar.
Pekala, ben bir fanfeti pasta yaptım. Willy Wonka fabrikasından bir çikolata ortasında tekne şelaleden geçiyor.
Bu alır ya, bu alır abi.
Çok renk katmak gerekiyordu. Fabrikada çok fazla renk var.
Görsel olarak sizi bilmem ama bence en iyisi bu.
Hikayeyi beğendim ve görsel olarak güçlü. 7 puan.
Senin sadece 10 puanın vardı. Şimdiden yaklaştı ve henüz tadına bakmadı.
Sünger fanfeti her zaman daha iyidir. Hafif kabarık. Ama gerginim.
Evet. Ne düşünüyorsun? İçlerindeki en kötü pasta mı diyecek yoksa aa bu iyi mi diyecek?
Tam orada.
Aman tanrım.
10 üzerinden 7. Tebrik ederim.
Aman tanrım. Evet, işte bu. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Evet.
Tebrik ederim.
Ver şunu.
İşte anahtar.
Adam fabrika aldı amına koyayım.
Çikolata fabrikasını kazandı. Evet. Sütlü ve deniz tuzu çikolata lansmanımızı kutlamak için dışarı çıktık ve 10 Tesla, bir sürü nakit ve ekranda gördüğünüz tüm bu ödülleri aldık. Ödüller bir yana, Hershey'nin aksine bu barlarda sadece 4 ya da 5 malzeme var.
<laughs> Oha ne yaptı amına koyayım?
Gerçekten tadı çok güzel.
Oğlum bu şey değil mi Ayhan? Davalık değil mi bu?
Diğer markayı attığı şey mi Diğer videoları izlemedim galiba.
Çıktık ve 10 Tesla, bir sürü nakit ve ekranda gördüğünüz tüm bu ödülleri aldık. Ödüller bir yana, Hershey'nin aksine bu barlarda sadece 4 ya da 5 malzeme var. Ve gerçekten tadı çok güzel. Hemen fist.com'a gidip biraz çikolata sipariş edin. Tek sorun çikolata nehri bozuluyor. Tüm şekerler de kötüleşiyor. Muhtemelen orada 1 milyon sinek var ve bakımı çok paraya mal olacak. Hemen geri döneyim. İşte burada nakit yarım milyon dolar. Çikolata fabrikanı bana yarım milyon dolara satar mısın? Çünkü satmazsan muhtemelen sana yılda 100 bin dolardan fazlaya mal olur.
Hayatımda bu kadar çok para hiç görmemiştim. Bunu benden satın alacak mısın? Yarım milyon dolar.
Tabii ki işte burada.
Bu benim.
Bunu bana verirsen parayı arabana koyabilirsin.
Resmi olarak sana teslim ediyorum.
Tamam.
Evet, bu benim. Aman tanrım.
Lan salak! Mal mısın sen, gittin verdin adam 500 bin dolara bütün fabrikayı. Satardın orayı mal. Ya valla bunlarda akıl yok ya bu enayilerde.
Arsayı satacak Muhammed.
Arsayı satardı abi.
Aa, mantıklı.
Böyle daha mı karlı?
İki büyük daire yap.
Abi o arsa en az milyon dolar ederdi ya.
Azar bunu da
Willy
Aa, bunu da yok yeter lan, iki video yeter. İyi, kafiydi. Yarın izliyoruz bu arada. Yarın yine izliyoruz. Şimdiden iki video falan seçin ya.